Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir BRAWL STARS videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, şöyle göstereyim. beş tane kutu, aynen dört tane kutu var arkadaşlar. Bir tane de yirmi tane elmasım var. Ve şurada arkadaşlar, şurada mega kutu var. Bir de büyük kutu var arkadaşlar. Bunların hepsini açacağım. Arkadaşlar sezon sonuna doğru e, normalde karakter vermesi gerekiyor. Ben öyle biliyorum yani. Bana geçen sezon vermişti çünkü. Şimdi arkadaşlar bir iki maç atıp öyle kutuları açacağım. Şansım belki yükselir. Buna inanıyorum. Ee, şeyle gireceğim. B ile gireceğim arkadaşlar. Hemen girelim. Şöyle. Arkadaşlar bayağıdır video atmıyordum. Bir sıkıntı vardı telefonda. O yüzden atamadım. Şöyle kutuları kırayım. Hadi. bin kırk bin kırk hasar verdiği için altı vuruş atmam gerekiyor arkadaşlar. Ve çok uzun sürüyor. Ben kırana kadar adamlar oyun bitiriyor neredeyse. Alan geldi. Hayır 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 hayır. Ya. İnternette bir sıkıntı var. Ya olamaz ya. Uf. Arkadaşlar böyle sarınca bırakmıyorlar ya. Uyuz. Bir maç daha gireceğim arkadaşlar. Ondan sonra kutuları açacağım. Bu sefer kazanırım inşallah. Çünkü şey oldu arkadaşlar. Sezon yenilendi yine bayağı eksi yedim. Kupa düştüm yani. Bu oyunun bu saçmalığından nefret ediyorum arkadaşlar. Kasıyorum kupayı. Ondan sonra sezon sonu bir geliyor. Bir sürü yani sinirimi bozuyor benim. Bütün emeklerim boşa gidiyor. Bu oyunu seviyorum ama sadece o yönünü sevmiyorum işte. Burada Pam yok muydu? Pam girdi buraya. Ben mi yanlış? Pam gitmiş. Hayır hayır hayır. Hayır. Arkadaşlar pusmayı ne kadar çok seviyorsunuz ya. Bir saniye şöyle al bunu. Şunu da al. Sen öleceksin. Sonun ölüm senin.
Bana gelme Max. Max bana gelme. Al bunu. Aldı onu. Hoppa, al bunu. Al bunu da, işte bu. Ne oldu? Öyle şekil şukul yapıyordun. Ah e, yanlışlıkla bastım. Şuraları kontrol edeyim. Yine pusan vardır yüzde yüz. Güvenmiyorum artık arkadaşlar. <laughs> Yani aha bak, gördünüz. Yani anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Şunu Leon'u alabilir miyim? Bir saniye. Şunu şöyle attım. Şurada. Ya ben niye böyle saçma sapan oyun oynuyorum? Arkadaşlar sonuçta iki tane kupa aldık. Şimdi açalım. Şuradan. İlk sırayla mı gitsem yoksa? Arkadaşlar ilk bir tane büyük kutu açayım. İki tane var sonuçta. Açayım. Karışık olsun. Gördüğünüz gibi hiçbir şeye yaramadı. Bomboş bir kutu. Sonra savaş kutusunu açayım. Savaş kutusu daha çok şey verdi sanırım. Sonra bir daha bunu açayım. Büyük kutu, ay mega kutu arkadaşlar en sona. Karakter vermedi. Şu yirmi taşı da alayım. Şans getirir belki. Ve işte o büyük an. Hadi. Hadi altı yaz. altı. Yes be. altı yazdı arkadaşlar. Bakalım. İnşallah karakter verir arkadaşlar. Bakalım ne verecek. Ne verecek? Hazır mıyız? bir iki. Ya. Ama böyle olmaz ki ya. Arkadaşlar görüyorsunuz, o kadar umutlandık. Gitti Piper aksesuar. Ben aksesuar istememiştim Piper. Piper fazla kullanmam arkadaşlar. Bir şey olmaz. Bir tane aksesuar daha almış olduk. Ve arkadaşlar şurada iki tane daha vardı. Bunu unutmadım. Rahat olun. Şu ilk büyük kutudan. Hadi dört yazsın ne olur. dört yazmadı be. Yazmadı ama bir şey olmaz. Aldık yine. Şimdi büyük kutu, mega kutu zamanı arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Bastım. Hadi inşallah altı çıkar. Basıyorum. Basıyorum. Bas altı ne olur. Yazmadı bu sefer. Allah'ım. Bari biraz güzel şey verseydi.
Ee, sıkıntı yok arkadaşlar. Zaten şu an bir, şey, bir şeye ihtiyacım yoktu. İyi oldu böyle. Ee, arkadaşlar böyle kutu açılımı videoların gelmesini istiyorsanız videoyu like atıp beğenmeyi unutmayın. Ee, şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.